D sesini öğrenmeye hazır mısınız çocuklar? Davulun sesini taklit ederken nasıl ses çıkartırsınız? D sesini öğreniyoruz. Haydi şimdi içerisinde D sesi olan kelimelere göz atalım. Diş, ördek, dört, eldiven, domuz, kurdele, dağ. Küçük bir oyun oynamaya hazır mısınız çalışkan arılar? Söylediğim kelimelerdeki D sesi başta mı, ortada mı, sonda mı? Bul bakalım. Rende. Çok güzel. D sesi ortada. Deve. Harikasın. D sesi başta. Düdük. Çok güzel. D sesi başta ve ortada. Dünya. Mükemmel. D sesi başta. Adım. Harikasın. D sesi ortada. Dede. Evet. D sesi başta ve ortada. Dolma. Çok güzel. D sesi başta. Hadi bakalım şimdi de sizlerle birlikte büyük D ve küçük D sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim. Benim kılavuz çizgili yazı defterimin her bir satırı bir, iki, üç kattan oluşuyordu ve ben büyük D sesimi yazarken üstten ilk iki katımı kullanıyorum. İki hamlede yazıyorum büyük D sesimi. Yukarıdan aşağıya dik bir çizgi iniyorum ve önüne hop yuvarlayarak kocaman bir göbek çiziyorum. Yukarıdan aşağıya dik bir çizgi indim iki kat. Önüne hop kocaman bir göbek çizdim. Hadi benimle birlikte büyük D sesini sen de yazmaya başla bakalım.
Üstten ilk iki kat dik bir çizgi indim. Önüne hop bir göbek çizdim. Üstten iki kat dik bir çizgi indim. Önüne hop kocaman bir göbek çizdim. İki hamlede yazıyorum. İki el hareketiyle yazıyorum büyük d sesimi. Gelelim küçük d sesimize. Yine üstten birinci ve ikinci katımı kullanacağım. Yukarıdan aşağıya doğru dik bir çizgi indim ve sol tarafına hop yuvarlayarak bir yuvarlak konduruyorum. İki hamlede yazıyorum küçük d sesimi de. Hadi benimle birlikte yazmaya başla sen de. Dik bir çizgi, sol tarafına hop yuvarla. Dik bir çizgi, hop yuvarla. Dik bir çizgi, arkadan hop yuvarla. Davulun d'sı, davul tokmağına benzeyen küçük d sesimizi çiziyoruz. Şimdi de benimle birlikte bir satır büyük d, bir satır küçük d olacak şekilde sayfanın sonuna kadar yazmaya başla bakalım. Hadi okuyalım. Vagonlardaki sesleri ve heceleri birleştir bakalım. Birinci vagondaki ses A. İkinci vagondaki ses D. Birleştir. Ad. Ad. Birinci vagondaki ses D. İkinci vagondaki ses U. Birleştir. Du. Du. Birinci vagondaki hece du. İkinci vagondaki hece ru. Birleştir. Du, ru. Duru. Birinci vagondaki hece D. İkinci vagondaki hece R. Birleştir. D, R. Dere.
Birinci vagondaki hece or. İkinci vagondaki hece du. Birleştir. Or, du. Ordu. Birinci vagondaki hece dem. İkinci vagondaki hece li. Birleştir. Dem, li. Demli. Birinci vagondaki hece dem. İkinci vagondaki hece lik. Birleştir. Dem, lik. Demlik. Şimdiki kelimemiz tek heceden oluşuyor. Arka arkaya bu üç sesi birleştir bakalım. Dut. Dut. Birinci vagondaki hece ar. İkinci vagondaki hece da. Birleştir. Ar, da. Arda. Birinci vagondaki hece don. İkinci vagondaki hece dur. Üçüncü vagondaki hece ma. Birleştir. Dondurma. Dondurma. Birinci vagondaki hece dam. İkinci vagondaki hece la. Birleştir. Dam, la. Damla. Hadi bakalım, şimdi yazma sırası sende. Al kalemini, ağzımdan sırayla hangi sesler çıkıyor dikkat et ve sonra yaz. Hazırsan geliyor. Dere. D, R. Dere. Böyle mi yazdın? Harikasın. Bir sonraki gelsin. Oda. O, da. Oda. Yazman için bekliyorum. Böyle mi yazdın? Mükemmel. Bir sonraki geliyor. Kedi. Ke, di. Kedi. Ke, di. Böyle mi yazdın? Süpersin. Bir sonraki gelsin. Duman. Du, man.
Duman. Duman. Böyle mi yazdın? Çok güzel. Bir sonraki kelimemiz geliyor. Müdür. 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 Yazman için bekliyorum. Böyle mi yazdın? Harikasın. Şimdi de sıra cümle oluşturmada. Cümleleri benimle beraber oku. Okuma bittikten sonra videoyu durdur ve bu cümleleri defterine yaz. Yazdıktan sonra tekrar tekrar oku. Başlıyoruz. Dedem. Dedem dikkat dedi. Dedem dikkat et dedi. Dedem demire dikkat et dedi. Dedem Arda demire dikkat et dedi. Dedem dikkat et dedi. Dedem dedi. Bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Kedi. Minik kedi durmuyor. Derelerde oynuyor. Daldan dala oynuyor. Minik kedi dikkat et. Daldan dala atlama. Dur minik kedi. Daldan dala atlama. Hadi bakalım. Videoyu geriye al. Bir önceki sayfadaki cümleleri ve ardından bu sayfadaki cümleleri defterine yaz ve hızlı okuma yapana kadar tekrar tekrar oku. Hatta bu cümleleri bir büyüğün söyleyip sen yazarsan daha da güzel olur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.